Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir A Y T Biyoloji soru çözümleriyle beraberiz. İlk sorumuzda aşağıdaki durumlardan hangisinde insan kalbinin atış hızında düşüş olması beklenir demiş. Şıklarımızı incelediğimizde kandaki adrenalin hormonu seviyesi artması kalp atışını hızlandırır. Kandaki karbondioksit miktarının artması gene aynı şekilde kalp atışını hızlandırır. Tiroksin hormonu seviyesinin artması ve vücut sıcaklığının artması da kan, e, kalbin çalışmasını hızlandıran etmenlerden bir tanesidir. Ama kalbe etki eden asetilkolin miktarının artması kalbin yavaşlamasına sebep olacaktır. Doğru yanıtımız E şıkkı. İkinci sorumuzda insanda iskelet kaslarının kasılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. İlk şıkkımızda iskelet kaslarının kasılmasında kalsiyum iyonlarına gereksinim duyulur. Evet, biliyorsunuz e, kasılmanın başlayabilmesi için arkadaşlar sarkoplazmik retikulumdan aktin ve miyozin arasına, yani sarkolemmaya öncelikle kalsiyum iyonlarının salınması gerekiyordu. Kasılma sırasında iskelet kası hücrelerindeki aktin ve miyozin iplikçiklerinin boyu kısalır. Burada arkadaşlar sarkomerin, yani iki Z çizgisi arasında kalan sarkomerin boyu kısalırken aktin ve miyozin iplikçikleri sabit kalacaktır. Bunların boylarında herhangi bir kısalma olmaz. Evet, aktinler birbirine doğru yaklaşırlar fakat boylarında kısalma olmayacaktır. Yanlış istediği için B şıkkı yanlış olacaktı. Bu sorumuzda da insanda denetleyici ve düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistem ile ilgili öncüller verilmiş. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bir hormonun etki gösterebilmesi için tüm vücut hücrelerinde bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir. Hayır, her hormon biliyorsunuz bir hedef hücreye etki edecektir. Sadece hedef hücredeki reseptöre bağlanması yeterlidir. Bu yanlış bir ifade olacak. Hormonlar salgıladıkları endokrin bezlerden vücut hücrelerine kan yoluyla, evet hormonlar her zaman kan yoluyla taşınırlar. Vücudun hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı sinir sistemi aracılığıyla verilenlere göre daha yavaştır. Ee, daha önce de arkadaşlar sinir sistem ve endokrin sistemi anlatırken söylemiştik bunu. Ee, hormonlarla yapılan e, işlemler sinirlere göre daha yavaştı. Sinirler elektrokimyasal iletim gerçekleşirken hormonlarda kimyasal iletim vardı. Bu da doğru bir ifade olacak. iki ve üç doğru olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda insan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Ergin bir bireyin akciğerindeki toplam gaz değişim alanı derisinin yüzey alanındakinden daha büyüktür diyor. E, alveoller sayesinde arkadaşlar memelilerdeki akciğerdeki yüzey alanı yaklaşık yüz metrekareyi geçiyor. Yani çok büyüktür. Bunu e, solunum sistemini anlatırken belirtmiştik. Solunum gazlarının solunum yüzeyinde alışverişi difüzyon kurallarına gerçekleşir. E, evet, soluk e, alıp verme olayında gazların giriş çıkışı difüzyona dayalıdır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade.
Egzersiz sırasında soluk verirken dışarıya atılan havada ya sadece karbondioksit gazı bulunur. Bu yanlış bir ifade olur arkadaşlar çünkü e, karbondioksitle beraber su buharı da atılır. Kullanılmayan oksijenin bir kısmı da dışarıya atılacaktır. Bu yanlış bir ifade oluyor. Diğerlerine bakalım. Kana geçen oksijenin çoğu oksihemoglobin şeklinde taşınır. E, yaklaşık yüzde doksan sekizi oksihemoglobin şeklinde, yüzde ikilik bir kısmı kan plazmasına serbest olarak taşınıyordu. Kan dolaşımındaki karbondioksitin kısmi basıncının artması solunum merkezini uyarır. Evet, karbondioksit miktarındaki artış e, solunum merkezini uyararak soluk alıp verme hızını, işte dolaşım sistemini, bunları tetikleyecektir. Yanlış istediği için bizden yanlış C şıkkı olur. Bir polipeptit sentezinde işlev gören m R N A zincirinin belli bir bölümündeki altı kodonun nükleotit dizilişi verilmiş arkadaşlar. Burada altı tane kodona e, ait olan buradaki nükleotit dizisini görüyorsunuz. Bu m R N A'ya kalıplık eden D N A zincirine meydana gelen bir mutasyon sonucu üçüncü kodon, yani A G C olan üçüncü kodon A G U kodonuna dönüşüyor. Sentezlenen polipeptitin amino asit diziliminin değişmediği görülüyor. Yargılarının hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Yani buradaki dizilim değiştiği halde aynı polipeptit üretilmeye devam edilmiş. Ee, buna göre bakalım, bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. Evet. Demek ki A G C ile A G U aynı amino asiti sentezliyor ki polipeptitte herhangi bir değişiklik olmadı. Bu doğru bir ifade oldu arkadaşlar. Meydana gelen mutasyon ilgili kodonun durdurma kodonlarından birine dönüşmesine sebep oldu. Eğer durdurma kodonu olsaydı sadece e, buradaki amino asitlerden oluşan bir polipeptit oluşacaktı. Farklı bir polipeptit oluşacaktı. Bu yanlış bir ifade olur. m R N A'nın bu bölümünde en az altı çeşit amino asit şifrelenmektedir. Ee, böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Direkt hani buna göre e, en az altı çeşit amino asit olduğunu bilemeyiz. Daha az veya daha fazla olabilir. Yani ulaşabileceğimiz yalnız bir olacaktır. Aşağıda aynı ekosistemde yaşayan canlılar arasındaki simbiyotik etkileşimlerle ilgili örnekler verilmiş. Ee, Burada arkadaşlar diyor ki bu örneklerle ilgili simbiyotik etkileşim çeşitleri hangisine doğru verilmiştir? Komensalizm, mutualizm, amensalizm arıyoruz. Birinciye bakalım. Baklagil ve baklagil köklerindeki nodüllerde yaşayan bakteri birliğindeki bakteri havadaki azot gazını bağlayarak baklagilin azotu kullanabilmesini sağlarken baklagil ise bakteriye organik besin sağlar. Bu mutualizm ol- olacak arkadaşlar. E, mutualizm yani şurası bir. İkincisine baktığımızda mandalar ile bir çayırdaki böceklerin birlikteliğinde mandalar otlamaları sırasında otlar arasındaki böcekleri ezerken kendisi bu durumdan bir fayda sağlamaz. Bu bir taraf, e şurada arkadaşlar mutualizmde biliyorsunuz her iki taraf fayda sağlıyordu. Şuraya baktığımızda Ee, bir taraf zarar görüyor, diğer taraf hiç etkilenmiyor bu durumdan. Bu amensalizm olacak. Üçüncüye baktığımızda sucul kaplumbağalar ve onların kabukları üzerinde yaşayan yosunların birlikteliğinde yosunlar kaplumbağalar sayesinde yer değiştirip korunurken kaplumbağalar etkilenmiyor. Yani bir taraf fayda görürken diğer taraf hiç etkilenmiyor. Bu da komensalizm oluyor. Yani birincisi mutualizm olacak. Ee, C ya da E. İkincisi amensalizm olacak. Evet. Üçüncüsü de komensalizm, yani doğru yanıtımız E şıkkı olacaktı. Aynı uzunlukta iki D N A molekülü üzerinde araştırma yapan bir öğrenci birinci D N A molekülündeki guanin ile sitozin bazlarının toplam sayısının ikinci D N A molekülüne göre daha fazla olduğunu gözlemliyor. Buna göre öğrencinin üzerinde çalıştığı birinci D N A molekülüyle ilgili öncüller verilmiş arkadaşlar, hangisi doğrudur diyor. Şu ifadeyi çıkarabiliyoruz buradan. Guanin ile sitozin sayısı fazla ise burada arkadaşlar zayıf hidrojen bağ sayısı, yani üçlü zayıf hidrojen bağ sayısı fazla olduğu için bunu koparmak daha zordur. Bu yani birinci D N A'yı koparmak daha zordur. Şimdi buna göre bakalım. İkinci D N A molekülü ile aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Yanlış bir ifade. İkinci D N A molekülüne göre yüksek sıcaklığa karşı daha dayanıklıdır. Evet, daha fazla zayıf hidrojen bağı içerdiği için bunları koparmak daha zor olacaktır. Dolayısıyla sıcaklığa karşı daha dayanıklıdır ikinciye göre. İçerdiği fosfodiester bağ sayısı ikinci D N A molekülünden daha fazladır. Fosfodiester neydi? Üst üste dizilen nükleotitleri birbirine bağlıyordu. Aynı uzunlukta olduğuna göre arkadaşlar daha fazla olamaz. Aynı olmak zorundadır. Doğru istiyordu. Yalnız iki, yani B şıkkı doğru olacaktı. Sekizinci sorumuzda popülasyonlarda her yaş grubunda hayatta kalan bireylerin sayısı grafiğe aktarıldığında hayatta kalma eğrileri elde edilir. Aşağıda K, L, M ve N, M popülasyonlarının hayatta kalma eğrileri verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz üçününkini. Buna göre diyor ki ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. K popülasyonunda er, erken ve orta yaşlarda ölüm oranı yüksektir. Bakalım. Hayır, erken ve orta yaşlarda gördüğünüz gibi ölüm oranı yüksek değil. E, çünkü yaşlılık döneminde ölüm meydana geliyor. Bu yanlış bir ifade oldu. İkinci öncüle baktığımızda L popülasyonunda her yaş döneminde ölüm oranı sabit. Evet, gördüğünüz gibi her yaş döneminde ölüm sabit gidiyor. Ee, üçüncü öncülde M popülasyonunda erken yaşlarda ölüm oranı yüksek. Evet, gördüğünüz gibi genç yaşlarda ölüm oranı yüksek arkadaşlar. Doğru istediği için iki ve üç, yani D şıkkı doğru olacak. Çeşitli ökaryotik hücrelerde gerçekleşen Glikoliz, Krebs döngüsü, etil alkol fermentasyonu, laktik asit fermentasyonu olaylarının hangilerinde F A D'ın indirgenmesi gerçekleşiyor? Arkadaşlar F A D'ın indirgenmesi oksijenli solunumda gerçekleşir sadece ve oksijenli solunumun Krebs döngüsünde gerçekleşir. Zaten fermentasyon olayında F A D'ın indirgenmesi yok, glikoliz olayında da yok. Yani doğru yanıtımız yalnız iki olacak. A şıkkı. Fotosentez yapan canlıları inceleyen bir öğrenci bu canlıların fotosentez sırasında atmosfere verdikleri ürünlerin farklı olduğunu gözlemliyor. Bu ürünler arasındaki farklılığa canlıların durumlarından hangileri neden gösterilebilir diyor. Bakalım. Fotosentez hızları arasındaki değişkenlik, e, fotosentez hızının farklı olması farklı ürün açığa çıkacağını ortaya çıkarmaz. Sadece e, ürün miktarlarını etkileyebilir arkadaşlar. Maruz kaldıkları ışık şiddetindeki değişkenlik, bu da aynı şekilde fotosentez hızlarını etki eden bir etmen olabilir bu arkadaşlar. Fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynağındaki değişkenlik bu olabilir çünkü bazı canlılar hidrojen kaynağı olarak su yerine hidrojen sülfür kullanabiliyor. Eğer su kullanıyorsa canlı oksijen açığa çıkarır. Mesela hidrojen sülfür kullanıyorsa kükürt gazı açığa çıkacaktır. Yani farklı bir ürün ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla doğru yanıt C şıkkı, yani yalnız üç olacaktı. Bitkilerde suyun kökten gövde ve yapraklara taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Biliyorsunuz kökten e, suyun yukarı doğru çekilmesinde e, burada arkadaşlar kılcallık, terleme, kök basıncı etkiliydi. Aynı zamanda adezyon, koezyon etkili demiştik. Yani yukarı doğru ksilem aracılığıyla taşınıyordu su. Ee, şimdi bakalım, terleme ile oluşan basınç farkı suyun ksilemden taşınmasına etkili. Evet, terleme suyun taşınmasına etkili. Doğru bir ifade oldu bu. Su ksilemde kökten yukarıya doğru aktif taşımayla taşınır diyor. Arkadaşlar su her zaman enerji harcanmadan pasif olarak taşınacaktır. Bu yanlış bir ifade. Diğerlerine de bakalım, geri dönelim. Ksilem içinde suyun taşınması tek yönlü. Evet, ksilemde biliyorsunuz aşağıdan yukarıya doğru tek yönlü iletim gerçekleşiyordu. Su molekülleri ile ksilem çeperlerindeki selüloz molekülleri etkileşir. Biliyorsunuz ksilemin dış çeperi selüloz ve lignin birikmesiyle beraber odunlaşmıştı. Tabii ki suyun taşınmasıyla bu molekül etkileşecektir. Hatta e, bunu, bu olaya su ile başka bir molekülün, yani duvardaki moleküllerin etkileşmesi adezyon olarak adlandırabiliriz. Ksilemdeki su yukarı doğru çekildikçe kökteki osmotik basınç artar diyor. Bu da suyun azalmasıyla beraber kökte osmotik basıncı tabii ki artacaktır. Yani doğru yanıtımız burada B olacaktı arkadaşlar. Çiçekli bir bitkinin eşeyli üreme döngüsü incelendiğinde aşağıdaki olaylardan hangisinin meydana gelen yavrular arasında genetik çeşitliliğe katkısının olması beklenmez diyor arkadaşlar. Şimdi genetik çeşitliliği ne sağlıyordu? Önce onu söyleyelim. Mayoz bölünme ve döllenme olayları genetik çeşitliliği sağlarken mitoz bölünme sağlamıyordu. Şimdi ona göre gideceğiz. Mikrospor ana hücresinden mikrospor oluşumu, yani sperm e, oluşumunda, yani polen ve sperm oluşumu evrelerinde arkadaşlar bu mayoz bölünmeyle olduğu için bu genetik çeşitliliğe sebep olacaktır. E, ikincisi megaspor ana hücresinden megaspor oluşumu. Bu da mayoz bölünmeyle gerçekleşiyor yumurta oluşumunda. Bu da olmaz. Çifte döllenme. Döllenme olayı demiştim zaten çeşitliliğe sebep olacaktır. Yumurta hücresinin döllenmesiyle zigot oluşumu. Bu da döllenme olayı. Bu da çeşitliliğe sebep olacaktır. Megaspordan yumurta hücresi oluşumu. Bu arkadaşlar üç kez ard arda mitoz bölünmeler sonucunda meydana geliyordu. Yani megaspor üç kez ard arda mitoz bölünmeler geçirerek yumurtayı, işte kutup hücrelerini, sinerjist hücreleri bunları meydana getiriyordu. Burada mitoz olayı görüldüğü için burada çeşitlilik olmaz. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktı. Aşağıdaki grafik kıyı yengeci ve örümcek yengecin vücut sıvılarının tuz derişiminin yaşadıkları deniz suyunun tuz derişimindeki değişimlerden nasıl etkilendiğini göstermektedir. Çizgilerin ucundaki işaretler bu yengeçlerin yaşayabildikleri deniz suyu tuz derişimi sınırlarını belirtmektedir. Yani bu alanda yaşıyor, diğer alanda yaşayamıyor demek arkadaşlar bu. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Örümcek yengecin kendi vücut sıvılarının tuz derişimini düzenleme yeteneği yoktur. Eğer düzenleme yeteneği olsaydı arkadaşlar zaten her alanda yaşayabilirdi değil mi bu? Yani şu bölgeye de koysak eğer tuz derişimi düzenleyebilseydi yaşayabilirdi. Belirli bir alanda yaşadığına göre böyle bir yeteneği yoktur. Bu doğru bir ifade oldu. Kıyı yengeci deniz suyu içerisinde her koşulda vücut sıvılarını osmotik derişimi düzenleyebilir. Bu da her koşulda düzenleyemiyor örümcek yengeci gibi. Yani şu alanlarda gördüğünüz gibi yaşayamıyor. Sadece iki yüz ile sekiz yüz arasında düzenleyebiliyor arkadaşlar. Yani her koşulda dediği için yanlış bir ifade olur. Deniz suyunun tuz derişimi dikkate alındığında bu iki yengecin aynı ortamda yaşaması mümkün değildir diyor. Hayır, baktığımızda şu alanda dört yüz ile bakın altı yüz elli alanında ikisi de beraber yaşayabiliyor. Bu da yanlış. Doğru istediği için yalnız bir doğru, yani A şıkkı doğru olacaktı. Ee, arkadaşlar genel olarak sınav soruları gayet güzeldi. Böyle uzun uzun sıkacak, boğacak şeyler değildi. Daha bilgi ağırlıklı sorulmuştu gördüğünüz gibi. Hani net biliyorsanız soruyu çözebileceğiniz tarzdaydı. Bu yüzden e, biyoloji öğretmeni olarak ben soruları çok beğendim. E, İnşallah sizler de başarılı olursunuz. İstediğiniz bölümlere girebilirsiniz. E, bana destek olduğunuz, dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim.